Merhabalar, ben Meral Kılıç. Zihin Rehberine hoş geldiniz. Güç sahibi olmanın kırk sekiz kuralı. Başarılı olmanızı kolaylaştıracak pek etik olmayan kırk sekiz ipucu. Şimdi sizin aklınızda iki soru işareti var. Güç nedir ve nasıl kazanılır? Güçlü Olmanın kırk sekiz Kuralı kitabının yazarı Robert Greene bu işi çözmüşe benziyor. Güç görünüşte oynama yeteneği gerektirir. Birçok maske takmayı ve çanta dolusu aldatmaca taşımayı öğrenmelisiniz. Aldatma ve sahte davranış çirkin ve ahlaksızca görülmemelidir. Bizi hayvanlardan ayıran şey yalan söyleme ve aldatma yeteneğimizdir diyen Greene'den etik kurallar bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu kurallar yüksek miktarda makyavelizm içeriyor. Bugün sizlerle beraber ilk on maddeyi inceleyeceğiz. Kanalımıza abone olur ve takip ederseniz hem seviniriz hem de diğer maddeleri beraber inceleme fırsatımız olur. Madde bir. Lideriniz olan kişiyi asla gölgede bırakmayın. Sizin üstünüzde bulunanların kendilerini üstün ve daha kuvvetli hissetmelerini sağlayın. Onları memnun etmek ve etkilemek amacıyla yeteneklerinizi gösterirken fazla ileri gitmeyin. Yoksa tam tersine neden olursunuz. Yani korku ve güvensizlik uyandırırsınız. Liderinizin olduğundan daha üstün görünmesini sağlayın ve gücün doruklarına ulaşın. Madde iki. Arkadaşlarınıza fazla güvenmeyin ve düşmanınızı kullanmayı öğrenin. Arkadaşlarınıza karşı tetikte olun. Onlarda kıskançlık uyandırırsanız size kolayca ihanet edeceklerdir. Aslında düşmanınızdan çok daha fazla korkun, arkadaşlarınızdan. Onlara fazla güvenirseniz tepenize çıkarlar ve size karşı acımasız olabilirler. Eski bir düşman sizin için bir arkadaştan daha güvenilir olabilir. Çünkü dostunuz olduğunu kanıtlamak zorunda hisseder. Bu da sizin menfaatinizedir. Eğer hiç düşmanınız yoksa hemen bir tane edinin. Madde üç. Niyetinizi ve amacınızı gizli tutun. Çoğu insan hissettiklerini söyler. Fikirlerini her fırsatta ortaya döker. Oysa çok yanılmaktadır. Dürüstlük kestiğinden daha çok kan akıtan kör bir alettir. Sözcükleri ayarlamanız, insanlara hissettiğiniz ya da düşündüğünüz acı ve çirkin gerçekler yerine duymak istediklerini söylemeniz daha akıllıcadır. Eğer güç için büyük bir arzu duyuyorsanız, dürüstlüğü hemen bir kenara koyun ve niyetinizi gizleyin.
Madde dört. Her zaman gerekenden daha azını söyleyin. Eğer sözlerinizle insanları etkilemeye çalışıyorsanız, ne kadar çok konuşursanız o kadar sıradan görünürsünüz ve hakimiyeti kaybedersiniz. Sıradan bir şey söylüyor olsanız da bunu belirsiz, ucu açık, yuvarlak ifadelerle yapın. Bu orijinal ve etkileyici olmanıza katkı sağlar. Güçlü insanlar az konuşarak diğerlerini etkiler ve ürkütürler. Üstelik gereğinden fazla konuşursanız saçma sözler sarf etmeye başlama ihtimaliniz de artar. Madde beş. İtibarınızı ve şöhretinizi canınız pahasına koruyun. İktidarınızın mihenk taşı itibarınızdır. Yalnızca sahip olduğunuz itibar ve şöhret etrafınızdakileri korkutup yıldırmanıza yeterli olabilir ve böylece kazanan siz olursunuz. Fakat itibarı bir kez kaybettiniz mi tüm saldırılara açık ve savunmasız kalırsınız. Ve bu fırsatı kullananlar mutlaka olacaktır. Bu yüzden itibarınızı saldırılamayacak kadar güçlendirin ve gelebilecek hiçbir saldırıya pabuç bırakmayın. Savunma sırasında saldırıyı da unutmayın ve rakiplerinizin itibarınızı zedeleyecek açıklıklarını arayın. Sonrasında bir köşeye çekilip olacakları izlemeye koyulun. Madde altı. Ne pahasına olursa olsun dikkat çekici olun. Bu gezegende her şey dış görünüşüyle yargılanır ve görünmeyen hiçbir şeyin kıymeti yoktur. Bu yüzden asla kalabalıklar içinde kaybolmayın ve başkalarının anılarına gömülmeyin. Rakipleriniz arasında sıyrılıp kendinizi gösterin. Ne pahasına olursa olsun dikkat çekici olun. Oldukça renkli ve gizemli kişiliğinizle çekingen ve mülayim kitleler içinde ilgi odağı olun. Madde yedi. İşi başkalarına yaptırın. Övgüleri ise siz toplayın. Hedefinize giden yolda tecrübelerinizi ve aklınızı kullanarak ayak işlerini başkalarına yaptırın. Yalnızca zamandan kazanmakla kalmaz, verimliliğiniz ve başarınızla tanrısal bir havaya bürünürsünüz. En sonunda çıraklar unutulur, ustalar hatırlanır. Bu yüzden başkalarının sizin için yapabileceği şeyleri asla kendiniz yapmaya kalkışmayın. Madde sekiz. İnsanların size gelmeleri için gerekirse yem kullanın. Diğer insanların davranışlarındaki etkiniz ne kadar fazla olursa kontrol o kadar sizin elinizde olur. Rakiplerinizin kendi planlarını bırakıp size gelmesi o planları uygulamalarından çok daha iyidir. Saldırıya geçip çatışmaktansa hayal gücünüzü kullanın ve onları cezbederek size gelmelerini sağlayın. Tüm kozlar sizin elinizde olsun.
Madde dokuz. Eylemlerinizle kazanın, fikirlerinizle değil. Fikirleriniz ve tartışmalarla elde ettiğiniz anlık ve geçici başarılar, daha sonra hep beraber inceleyeceğimiz Pirus zaferine benzer. Büyük kayıplarla kazanılan galibiyetlerdir. İnsanların geçici olarak çürüttüğünüz fikirlerindense onlarda uyandırdığınız hınç ve kötü niyet uzun sürelidir ve sizi daha güçlü kılar. Sadece davranışlarınızla başkalarının sizinle hemfikir olmasını sağlamak çok daha kolay olacaktır. Hiçbir şey söylemeyin ve açıklamayın, yalnızca gösterin. Madde on. Mutsuz ve bahtsız insanlardan kaçın. Size de bulaşabilir. Başkasının mutsuzluğundan nasibinizi almanız şaşırılacak bir şey değildir. Çünkü ruh halleri de hastalıklar gibi bulaşıcıdır. Boğulan kişilere yardım ettiğinizi düşünürken kendi felaketinize zemin hazırlamış olursunuz. Mutsuz ve talihsiz kişiler çoğu zaman kendileriyle birlikte size de olumsuzluklar getirir. Bu yüzden siz siz olun, mutlu ve bahtı açık kişilerle arkadaşlık edin. Madde on bir. İnsanları kendinize bağımlı kılmayı öğrenin. Kendi bağımsızlığınızı kaybetmek istemiyorsanız daima aranan ve ihtiyaç duyulan biri olmalısınız. Başkaları size ne kadar bel bağlarsa siz de o kadar özgürleşirsiniz. İnsanlar mutluluk ve varlıkları için sizin elinize baktığı sürece korkacak hiçbir şey yoktur. Onlara asla sizsiz de idare etmelerini sağlayacak kadarını öğretmeyin. Madde on iki. Kurbanınızı dürüstlüğünüz ve cömertliğinizle savunmasız bırakın. Tek bir dürüstlüğünüz ve samimi hareketiniz çok sayıda sahtekarlığın üzerini kapatır. İçtenlik gösterdiğiniz cömertlik ve dürüstlük karşınızdakilerden en şüphecisinin bile gardını düşürür. Sizi diğerlerinden ayıran dürüstlüğünüzle rakiplerinizin kalbini kazandığınız an, zırhlarını da açtığınız o delik sayesinde onları kolayca kandırabilir ve parmağınızda oynatabilirsiniz. Tıpkı Truva atı gibi mükemmel zamanlamayla verilen ödüller de yine aynı amaca hizmet eder. Madde on üç. Yardım istediğinizde insanların çıkarlarına hitap edin. Merhamet ya da minnettarlıklarına değil. Yardıma ihtiyacınız olduğunda karşınızdakine geçmişteki iyiliklerinizi ya da yardımlarınızı hatırlatmakla vakit harcamayın. Çünkü bu hiçbir işe yaramaz. Sizi görmezden gelmenin bir yolunu mutlaka bulacaktır. Bunun yerine sizinle ittifak olmasının ona kazandıracaklarını abartarak anlatın ve bu ortaklığın onun da çıkarlarına hizmet ettiğini kanıtlayın. Elde edeceği bir şey olduğunu gören herkes seve seve yanınızda olacaktır.
Madde on dört. Bir dost gibi görünün, casus gibi çalışın. Dostça bir görüntü, arkadaşlarınız ve düşmanlarınız hakkında gizlice bilgi toplamanıza izin verecektir. Casusluk yapmanın en yaygın yolu başka insanları kullanmaktır. Dost gibi görünürken gizlice bilgi toplamalısınız. Sosyal toplantılar ve zararsız görüşmelerde kendi kişiliğinizi bastırarak bazı şeyler öğrenebilirsiniz. Madde on beş. Düşmanınızı tamamen ezin. Bunu öğrenmeleri bazen çok pahalıya patlasa da Musa peygamberden bu yana tüm büyük liderler bilir ki korkulan bir düşman tamamen ezilip yok edilmelidir. Ardınızda bıraktığınız tek bir köz ne kadar cılız olursa olsun büyük bir yangın için yeterli olacaktır. Mücadeleyi yarıda bırakmak size düşmanınızı tamamen ortadan kaldırmaktan daha çok şey kaybettirir. Düşmanınız mutlaka toparlanıp sizden intikam almak isteyecektir. Onu yalnızca fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da yok edin. Madde on altı. Saygı ve şerefinizi artırmak için yokluğunuzu kullanın. Piyasada yayılmak fiyat düşürür. Ne kadar çok ortalarda görülüp duyulursanız o kadar basit ve sıradan olursunuz. Hali hazırda bir grubunuz varsa arada bir ortadan kaybolmanız sizi daha çok takdir edilen ve hakkında konuşulan biri yapar. Bilirsiniz, az bulunurluk değeri artırır. Fakat bunu yaparken mükemmel zamanlama çok önemlidir. Madde on yedi. Kestirilemezlik havası ile çevrenize kuşku salın. İnsanlar alışkanlıklarına son derece bağlı, diğerlerinin davranışlarında benzerlikler görmeye doyumsuz, ihtiyaç duyan yaratıklardır. Davranışlarınızın önceden tahmin edilir oluşu onlara kontrol duygusu verir. Durumu tersine çevirin. Bilerek tahmin edilemez olun. Bir tutarlılığı ya da amacı yokmuş gibi görünen bir davranış onların dengelerini bozacak ve hareketlerinizi açıklamaya çalışırken yorgun düşeceklerdir. Aşırıya götürüldüğünde diğerlerinin gözünü korkutur. Madde on sekiz. Kendinizi korumak için duvarlar örmeyin. Toplumdan soyutlanmak, izole olmak tehlikelidir. Dünya tehlikelidir ve düşmanlar her yerdedir. Herkes kendini korumak zorundadır. Kendi ellerinizle ördüğünüz duvarlardan ortaya çıkmış kale en emin yer gibi görünebilir. Ama kendinizi böyle izole etmek sizi korumaktansa daha fazla tehlikeye yol açar. Değerli bilgilerden haberdar olmanızı engeller ve sizi göze çarpan kolay bir hedef haline getirir. İnsanlar arasında olmak, müttefikler bulmak ve başkalarıyla kaynaşmak daha iyidir. Kalabalıkta düşmanlarınızdan korunmanız daha kolay olacaktır.
Madde on dokuz. Kiminle dans ettiğinizi bilin. Yanlış ayağa basmayın. Dünyada her çeşit insan vardır ve hepsinin sizin stratejilerinize aynı şekilde karşılık vermesini bekleyemezsiniz. Bazı insanları aldatır ya da kötü duruma düşürürseniz, hayatlarının geri kalanını intikam almaya çalışarak geçireceklerdir. Kuzu postu içinde kurtlara karşı dikkatli olun. Kurbanlarınızı ve rakiplerinizi dikkatle seçmelisiniz. Asla yanlış kişiyi kızdırmayın. Madde yirmi. Kimseye bağlanmayın. Taraf tutmada acele etmek büyük aptallık olur. Kendinizden başka kimsenin tarafını tutmayın. Bağımsızlığınızı sürdürerek, insanları birbirine karşı kullanarak ve peşinizden koşmalarını sağlayarak diğerlerinin efendisi olabilirsiniz.
Madde yirmi bir. Enayi avlamak için enayi rolü yapın. Hedefinizden daha aptal görünün. İnsanların bilinçaltına onların sizden daha zeki olduklarına dair güvence verin. İnsanların sizden daha kültürlü olduklarını hissetmelerini sağlayın. Gardları düşecektir. Tam bir saflık havası harikalar yaratabilir. Sizden daha akıllı hissettiklerine ikna olduktan sonra sizden asla şüphe etmezler. Ne kadar çok etraflarında olursanız onları aldatmak için o kadar çok fırsatınız olur. Madde yirmi iki. Teslim olma taktiğini kullanın. Zayıflığı güce dönüştürün. Rakibinizden daha zayıf olduğunuzda asla onurunuz uğruna savaşmayın. Onun yerine teslim olmayı tercih edin. Teslim olmak toparlanmanız ve karşınızdakinin gücünün azalmasını beklemek için size zaman kazandırır. Ona galibiyet zevkini tattırmayın. Teslimiyeti bir güç aracı olarak kullanın ve önce davranıp teslim olun. Madde yirmi üç. Güçlerinizi bir arada tutun, yoğunlaştırın. Gücünüzü ve enerjinizi en güçlü noktalarında yoğunlaştırarak koruyun. Zengin bir maden bulup derinlere dalmakla, sığ bir madenden diğerine atlayarak kazanacağınızdan daha fazla kazanırsınız. Yoğunluk daima genişliği alt eder. Sizi yükseltecek kaynakları ararken size kalıcı bir destek olacak yönünüzü mutlaka keşfedin. Madde yirmi dört. Mükemmel saray mensubunu oynayın. Mükemmel saray mensubu, her şeyin güç ve politik ustalık etrafında döndüğü bir dünyada mücadele etmektir. Dolaylılık sanatında ustalaşmıştır. İltifat eder. Üstünlere boyun eğer ve en dolaylı, en zarif yoldan diğerlerinin üzerindeki gücünü hissettirir. Saraylı olmanın yasalarını öğrenip uyguladığınızda yükselişinize hiçbir şey engel olamaz.
Madde yirmi beş. Kendinizi yeniden yaratın. Toplumun üzerinize yüklediği rolü kabul etmeyin. Yeni, ilgi çekici ve sıradan olmayan bir kimlik oluşturarak kendinizi yeniden yaratın. Diğerlerinin sizi tanımlamalarına izin vermek yerine kendi imajınızın mimarı olun. İnsanlara yönelik davranış ve hareketlerinize çarpıcı hileler katın. Gücünüz artacak ve karakteriniz efsanevi özelliklerle dolu görünecektir. Madde yirmi altı. Ellerinizi kirletmeyin. Kusursuz bir uygar ve etkin insan örneği oluşturmalısınız. Elleriniz asla hatalar ve kötü işlerle kirlenmemelidir. Öyle bir işle olan bağlantınızı gizlemek için başkalarını günah keçisi ve maşa olarak kullanın ve lekesiz görünümünüzü muhafaza edin. Madde yirmi yedi. Kendi takipçilerinizi yaratmak için insanların inanma ihtiyacını kullanın. İnsanlar bir şeye inanmak için karşı konulamayan bir arzu duyarlar. Onlara peşinden gidecekleri bir dava, yeni bir inanç önererek böylesi bir arzunun odak noktası olun. Sözleriniz belirsiz ama vaatlerle dolu olsun. Mantıklı ve net düşünceler yerine coşku üzerinde durun. Madde yirmi sekiz. Harekete geçerken cesur ve atılgan olun. Eğer eylemlerinizin gidişatından emin değilseniz bir girişimde bulunmayın. Şüpheleriniz ve tereddütleriniz sizi başarısızlığa sürükleyecektir. Cesaretle uygulamaya girişmek değil, çekingenlik ve ürkeklik tehlikelidir. Cesurca giriştiğiniz bir işteki hatalarınızı yine aynı cesaretle kolayca düzeltebilirsiniz. Herkes cesarete hayranlık besler, ürkeklere hiç kimse saygı duymaz. Madde yirmi dokuz. Her şeyi sonuna kadar planlayın. En önemlisi sondur. Her şeyi sonuna kadar planlayın. Bütün olası sonuçları, engelleri, sıkı çalışmanızı tersine çevirip zaferi diğerlerine kazandırabilecek olası talihsizlikleri hesaba katın. Sonuna kadar plan yaptığınızda şartların etkisi altında kalmazsınız ve ne zaman duracağınızı bilirsiniz. Talihinize yumuşak bir şekilde rehberlik edin ve ileriyi düşünerek geleceğinizi belirlemesine yardımcı olun. Madde otuz. Başarılarınızı fazla çaba harcanmamış gibi gösterin. Eylemlerinizi doğal ve kolaylıkla yapılmış gibi göstermelisiniz. Bütün uğraşlarınız ve zekice hileleriniz gizlenmelidir. Harekete geçerken fazla çaba harcamıyormuş gibi görünün. Sanki çok daha fazlasını yapabilirmişsiniz gibi. Ne kadar çok çalıştığınızı arzulama, açıklama arzusunu bastırın. Çünkü bu yalnızca akıllarda soru işaretleri yaratır. Taktiklerinizi hiç kimseyle paylaşmayın. Yoksa size karşı kullanabilirler.
Madde otuz bir. Seçenekleri kontrol altında tutun. Diğerlerinin sizin dağıttığınız kartlarla oynamalarını sağlayın. En iyi aldatmacalar diğer kişiye seçim hakkı vermiş gibi göründüklerinizdir. Karşınızdakiler kontrolün onlarda olduğunu sanırken aslında hepsi birer kukladır. İnsanlara sizin lehinize olan seçenekler sunun. Madde otuz iki. İnsanların fantazileriyle oynayın. Gerçekten çoğunlukla kaçılır çünkü çirkin ve nahoştur. Hayal kırıklığına uğramanın doğurduğu öfkeye hazırlıklı değilseniz doğruya ya da gerçeklere asla başvurmayın. Hayat o kadar zorlu ve sıkıntı, sıkıntı vericidir ki romantizm üreten ya da fantazilerinde yaşayan insanlar çöldeki vahalar gibidir. Bu yüzden kitlelerin fantazilerini kullanmak sizi güçlü kılacaktır. Madde otuz üç. Herkesin zayıf noktasını keşfedin. Herkesin zayıf ya da yumuşak bir noktası vardır. Bu zayıflık genellikle güvensizlik, kontrol edilemez bir duygu ya da ihtiyaçtır. Aynı zamanda küçük gizli bir zevk de olabilir. Keşfettiğiniz andan itibaren kendi lehinize kullanabilirsiniz. Madde otuz dört. Kral muamelesi görmek için krallar gibi davranın. Size nasıl davranılacağını çoğunlukla kendinizi sunuş tarzınız belirler. Uzun vadede kaba veya sıradan görünmek insanların size karşı saygısız davranmasına sebep olur. Bir kral kendine saygı duyduğu için aynı duyguyu başkalarında da uyandırır. Bir krala yakışır şekilde ve gücünüzden emin davrandığınızda taç giymek sizin alnınıza yazılmış gibi bir hava yaratırsınız. Madde otuz beş. Zamanlama sanatında uzmanlaşın. Asla acele eder gibi görünmeyin. Acele etmek, kendiniz ve zaman üzerindeki kontrol yetersizliğini ortaya koyar. Her zaman sanki her şeyin sonunda size geleceğini biliyormuşsunuz gibi sabırlı görünün. Doğru anı tahmin edin. Zamanın ruhunu size gücü götürecek eğilimleri izleyerek yakalayın. Henüz vakit gelmediyse geri çekilmeyi ve zamanı gelince acımasızca vurmayı öğrenin. Madde otuz altı. Sahip olamadıklarınızı küçümseyin. Onları görmezden gelmek en iyi intikamdır. Önemsiz bir sorunu kabul ederek ona bir varlık ve paye verirsiniz. Karşınızdakine ne kadar dikkat ederseniz onu o kadar güçlendirirsiniz. Ve küçük hatalar düzeltmeye çalıştıkça daha göze çarpar hale gelir. Bazen her şeyi oluruna bırakmak daha iyidir. Eğer isteyip de sahip olamadıklarınız varsa onları küçümsediğinizi gösterin. Ne kadar az ilgi gösterirseniz o kadar üstün görünürsünüz.
Madde otuz yedi. İlgi ve merak uyandıran görünümler yaratın. Çarpıcı imgeler ve simgesel jestler güç havası yaratır. Onlara herkes karşılık verir. O halde etrafınızdakiler için sizin varlığınızı yükseltecek, görsel çekiciliği olan ve parlak sembollerle dolu görüntüler elde edin. Görünüşe takılanlar gerçekte ne yaptığınızı asla fark etmeyecektir. Madde otuz sekiz. İstediğiniz gibi düşünün ama diğerleri gibi davranın. Zamana uymayan davranışlarınızla, geleneksel olmayan fikirleriniz ve sıra dışı yollarınızla gösteriş yaparsanız, insanlar sizin yalnızca dikkat çekmek istediğinizi ve onları küçümsediğinizi düşünürler. Kendilerini aşağılanmış hissetmelerine neden olduğunuz için sizi cezalandırmanın bir yolunu mutlaka bulacaklardır. Orijinalliğinizi yalnızca hoşgörülü arkadaşlarınızla ve sizin eşsiz oluşunuzu takdir edecek insanlarla paylaşın. Madde otuz dokuz. Balık yakalamak için suları karıştırın, hatta bulandırın. Öfke ve heyecan stratejik olarak ters etkilidir. Her zaman sakin ve tarafsız olmalısınız. Ama kendiniz sakin kalırken rakiplerinizi kızdırabilirseniz kesin bir avantaj kazanırsınız. Onları hazırlıksız yakalayın ve zayıf noktalarından vurun. Madde kırk. Bedava yemeğe değer vermeyin. Bedava olarak sunulan şeyler tehlikelidir. Genellikle ya bir hile ya da gizli bir yükümlülük içerir. Kıymetli olan bir şey için ödeme yapmaya değer. Ödeme yaparak minnettarlık, suçluluk ve dalavereden kurtul- kurtulursunuz. Ücreti tam olarak ödemek de akıllıcadır. Mükemmelliğin kestirme yolu yoktur. Paranız konusunda cömert olun ve etrafınızda dolaşmasını sağlayın. Çünkü cömertlik gücün işareti ve mıknatısıdır. Madde kırk bir. Büyük adamın ayakkabılarını giymeyin. Gölgesinde kalmayın. İlk önce olan şey her zaman daha iyisi ve daha sonra gelenden daha orijinal görünür. Eğer başarılı bir adamın arkasından geliyorsanız ya da ünlü bir anne ya da babanız varsa onlardan daha iyi olmak için iki katı çalışmanız gerekecektir. Onların gölgesinde kaybolmayın. Yoksa kendi yapımınız olmayan geçmişin içine tıkılır kalırsınız. Akışı değiştirerek kendi adınızı ve kimliğinizi yerleştirin. Hükmeden babayı yok edin. Mirası kötüleyin ve kendi tarzınızla parlayarak güç kazanın.
Madde kırk iki. Çobanı vurun. Koyunlar dağılacaktır. Çok başlı düşman gibi görünen şeyi her yönden kamçılayarak zaman kaybetmeyin. Darbeyi sorunun kaynağına indirin. Ne pahasına olursa olsun o kişiyi uzaklaştırın. Çünkü o ortalıktan kaybolduktan sonra gücü etkisini yitirecektir. Kanser tek bir hücreyle başlar. Tedavi edilemeyecek kadar yayılmadan kesip atın. Madde kırk üç. Diğerlerinin kalpleri ve zihinleri üzerinde çalışın. Baskı sonunda size karşı işleyecek olan bir tepki yaratır. Diğerlerini sizinle aynı yönde hareket etmek istemelerini sağlayacak şekilde kontrol edebilirsiniz. Ve böylelikle bu kişiler sizin sadık pençeleriniz haline gelir. İnsanları yönetmenin yolu psikolojileri ve zayıflıkları üzerinde çalışmaktır. Duyguları üzerinde çalışarak, sevdikleri ve korktukları şeyden faydalanarak dirençlerini kırın. Eğer insanların duygularına ve düşüncelerine aldırmaz, onları görmezden gelirseniz sizden nefret etmeye başlayacaklardır. Madde kırk dört. Ayna etkisiyle güven kazanıp diğerlerini çileden çıkarın ve etkisiz hale getirin. Ayna gerçeği yansıtır ama aldatmaca için mükemmel bir araçtır. Karşınızdakilere ayna tuttuğunuzda onların yaptığının aynısını yaptığınız zaman stratejinizi anlayamazlar. Ayna etkisi onlarla alay eder ve kendilerini aşağılanmış hissettiklerinde aşırı tepki vermelerine neden olur. Ruhlarına ayna tutarak onların değerlerini paylaştığınız yanılsamasıyla onları baştan çıkarırsınız. Hareketlerine ayna tutarak ise onlara çok iyi bir ders verebilirsiniz. Çok az kişi buna direnebilir. Madde kırk beş. Değişimin gerekli olduğunu öğütleyin ama ani ve büyük değişimlerden kaçının. Herkes değişimin gereğini soyut olarak anlar ama gündelik düzeyde insanlar alışkanlıklarına son derece bağlı varlıklardır. Çok büyük yenilikler travmatiktir ve isyana yol açabilir. Eğer bir güç konumunda yeniyseniz ya da güç temelini yeni atmaya başlamış bir yabancıysanız, işlerin eski yapılış şekillerine saygı duyduğunuzu gösterin. Değişim gerekliyse bunu geçmişin yumuşak bir şekilde iyileştirilmesiymiş gibi gösterin. Madde kırk altı. Asla çok mükemmel görünmeyin. Başkalarından daha iyi görünmek her zaman tehlikelidir. Ama en tehlikelisi hiçbir hatası ya da zayıflığı yokmuş gibi görünmektir. Kıskançlık sessiz düşmanlar yaratır. Kıskançlığı azaltmak, daha insani ve yaklaşılabilir görünmek için ara sıra hata yapmak ve zararsız kusurları kabul etmek akıllıca olur. Yalnızca tanrılar ve ölüler cezasını çekmeden mükemmel görünebilirler.
Madde kırk yedi. Amaçladığınız hedefi aşmayın. Zafere ulaştığınızda ne zaman duracağınızı bilin. Zafer anı genellikle en tehlikeli andır. Zaferin ateşiyle kendini beğenmişlik ve aşırı özgüven sizi amaçladığınız hedefi geçmeye zorlayabilir. Ve bu ile ve ileri giderseniz yendiğinizden daha çok düşman edinirsiniz. Başarı sarhoşu olmayın. Çünkü dikkatli planlamanın ve stratejinin yerini doldurabileceğiniz başka bir şey yoktur. Belirlediğiniz hedefe ulaştığınızda durmayı bilin. Madde kırk sekiz. Şekilsizliğe bürünün. Tahmin edilemez olun. Belirli bir şekil alarak, görünür bir plan yaparak kendinizi saldırılara karşı açmış olursunuz. Düşmanınızın kavrayacağı sabit bir biçim almak yerine kendinizi her yere uyulabilir ve hareketli hale getirin. Hiçbir şeyin kesin ve hiçbir yasanın sabit olmadığı gerçeğini kabul edin. Kendinizi korumanın en iyi yolu su kadar akıcı ve biçimsiz olmaktır. Asla istikrar ve kalıcı düzen üzerine bahse girmeyin. Her şey değişir. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir.